sorusu hep böyle kafamda canlanıyor. Yani işte gelebilecek sorular veya mesela bu konuştuğumu dinleyen kişinin hakkında patlayacak soruları düşünmeye çalışıyorum. Hayır, yani tamamen ticari düşünmeyeceğiz. Tabii ki de biz bir deneyim yaratıyoruz. Bir fikir ortaya inşa etmeye çalışıyoruz. Hani buradaki süreci tamamen böyle almamak lazım. Ama diyorum ki işin en başında ticarileşemeyecek bir ürün yapıyorsan bunu ilk ürün olarak yapma. Sektöre küsüyorsun. Veya çevrendekilerden psikolojik baskı yiyorsun. Mahalle baskısı yiyorsun. İşe küsüyorsun. Bunları yaşamaman için otur. Önce sektörün, piyasanın, insanların neyi tükettiğine bak. Tükettikleri şeyleri tekrarlamak zorunda mıyım? Hayır. Ama en azından tüketicinin, oyuncunun neyi sevdiğini, neyden keyif aldığını anlamanda yardımcı olur. Sen yine bildiğin oyunu yap. Ama mekaniklerini düşünürken tüketicinin neler yapmak istediğine bak. Bunu becerebiliyorsan zaten iyi oyun ortaya çıkartıyorsun. İyi bir oyun ortaya çıkarttığında bitmiyor. Bunu iyi pazarlaman gerekiyor süreç olarak. İşte tartışılır bu. Örnek veriyorum. Developer Diaries vardır. İşte geliştirme günlükleri süreçleri var. Ya bu hiçbir işe yaramıyor. Bu çok işime yaradı. İki farklı şey süreç görüyoruz. Yani bir YouTuber developer'ı izlediğimde ya bu benim süreçlerime çok katkı sağlamadı diyor. Diğerini izlediğimde katkı sağladı diyor. Hangi %50'yi alacaksın? Bunu yaptığındaki kaybın ne kadar büyük ki bunu yapmamak istiyorsun? Yani süreçlerini aşırı etkiliyorsa, senin hayatından çok büyük bir şey çalıyorsa belki çekingensin. Olabilir. Kendini gösterme, sürecin kendisini sadece ufak ufak göster. Reddit'e at, Twitter'a at, ufak gifler hazırla. Biraz mizahın olsun. Yani bu süreçleri bu şekilde yaptığında ürünün rağbet gördükçe 3 kişi, 5 kişi, bu böyle hep rağbet dediğimizde işte yüz binler, milyon dolar, trink para böyle bakmamak lazım yani. Küçük kitleler büyük kitleleri getiriyor.